Mehmet Nuri Parmaksız, İLESAM Genel Başkanıyım. Bu Ramazan akşamında Kırgızistan'dan, Özbekistan'dan, Ahıska Türklerinden ve Azerbaycan'dan iftarda misafirlerimiz olacak. 2010 yılından beri İLESAM'ın genel başkanlığını yürütmekteyim ve Türk dünyası ile ilgili müzik, şiir, edebiyat, kültür sanat programları yapıyorum. Ben de çok heyecanlıyım. Türk dünyasını Kırgızistan, Özbekistan, Ahıska Türkleri ve Azerbaycan'ı bu akşam evimde misafir edeceğim. Ve iftar yaklaşmak üzere, misafirlerimizi bekliyoruz. Ailemle heyecan dorukta ve onlarla güzel bir sohbet yapacağız. Tabii TRT Avaz Bereket Sofrası için olacak bu sohbet. Şimdiden herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Bünyamin Toker, Kırgızistan. 15 senedir Ankara'dayım ve banka ve sigortacılık bölümü öğrencisiyim.
Medina Cengiz, Kazakistanlıyım. Gazi Üniversitesi gazetecilik bölümünde doktora yapıyorum.
Naile Sarvarova, Özbekistan vatandaşı Ahıska Türk'üyüm. Gazi Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunuyum. Yüksek lisansa hazırlanıyorum.
Ben Ehtimad Budagov, Azerbaycan Cumhuriyeti'nde yaşayan Türklerdenim. Şimdi Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Tarih bölümünde okuyorum. Birinci sınıfta okuyorum.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Türk dünyasının o güzel ışığını evimize getirdiniz. Sağ olun, var olun. Azerbaycan'dan, Kazakistan'dan, Özbekistan ve Kırgızistan'dan gül gibi geldiniz. Ramazan'da evimizde gül gibi açtınız. O zaman sizleri bir tanıyalım. Adınızı, soyadınızı alalım. Nerede okuyorsunuz? Onu da bir öğrenelim.
Ben Ehtimad Budagov, Azerbaycan Cumhuriyeti'nden, orada yaşayan Türklerdenim. Şimdi Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Tarih bölümünde okuyorum. 3 yıldır buradayım. Böyle.
Evet. Siz de?
Ben Kazakistanlıyım. Gazi Üniversitesi'nde doktora yapmak için buraya geldim. Gazetecilik bölümü aslında. Şimdi yeniden başlayacağım.
Doktora zordur ama yani.
Tabii çok zor da ama Sadece 5-6 aydır buradayım. Biraz öğrendim.
O 5-6 ayda ama Türkçeyi çok güzel kullanıyorsun.
Evet, ilk geldiğimde tabii ki sadece merhaba bildim. Arkadaşlarım söylüyor nasılsın diye. Ben söylüyorum normal diye <laughs> söyledim.
<laughs> Normal.
Evet, şimdi tabii çünkü Kazakça benziyor. Aslında dil bilgisi, gramer çok benziyor. O yüzden bana biraz kolay geldi.
Hanımefendi siz?
Benim adım Naila Sarvarova. Özbekistan vatandaşı, Ahıska Türküyüm. Gazi Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunuyum. Daha yeni mezun oldum. Yüksek lisansa hazırlanıyorum. İdari yargı, idare üzerinde yüksek lisans yapmayı düşünüyorum.
İnşallah.
5 yıldır Türkiye'deyim.
Merhabalar, Bünyamin Toker, Kırgızistan. Eskişehir Anadolu Üniversitesi Banka ve Sigortacılık mezunuyum. 15 senedir Ankara'dayım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Hoş bulduk.
Eşim Ayşe Parmaksız, o da kendini tanısın.
Tanıtayım. Teknoloji tasarım öğretmeniyim ben. 17 yıldır. Güzel bir branş. Bilginiz var mı bilmiyorum. Belki sizin ülkenizde yoktur bu branş, bilemiyorum ya da vardır. Çocuklar icatlar yapıyorlar. <laughs>
Çok güzel.
Çok güzel.
Güzel branş, evet. Çok kendilerini ifade ettikleri, çok rahatlıkla ifade ettikleri bir ders.
Çok güzel.
Bu şekilde.
Çok enteresan.
Evet. Türk dünyasının birleştirici gücü. Orhun Parmaksız ismiyle tabii o <laughs> Orhun yazıtlarından dolayı. Evet. Orhun bir kendini tanıt bakalım.
Orhun Parmaksız ben. Okuyorum, 10. sınıfa gidiyorum liseye. Onun dışında bilgisayarla uğraşıyorum. İleride de bu mesleği yapmak istiyorum. Yani bilgisayar ya da elektronik. Bu şekilde ben de.
Onun da 8. sınıftayken yaptığı bir proje Ankara'da sergilenmeye layık görüldü. Engelliler için bir robot tasarladı ama her şeyini kendi yaptı.
Güzel.
Programını yazdı.
TÜBİTAK'ta finale kalmıştı.
Evet, TÜBİTAK'ta finale kaldı. Engelliler için engel tanıyan arabayı yaptı. Yani o işte engelli birisi yürürken hani elinde bastonla falan yürüyor ya. İşte bunun yani Orhun'un yaptığı şeyi daha böyle küçük şey haline getirirsek orada engelleri tanıyacak, sağa sola dön falan veya bir engele çarpmadan yürüyüşüne devam edebilecek.
Çok güzel.
Siz konuşmadan önce ben size bir kitap göstereceğim. Biz İLESAM olarak 2 ay önce sizin bir milletvekiliniz var, Gani Paşayeva.
Evet, evet.
Onun yazmış olduğu Ahıska Türkleri ile ilgili bir kitabı İLESAM olarak neşrettik.
Çok mutlu.
Bunu giderken ben size vereceğim.
Çok sağ olun.
Buradaki dörtlüğü okumak isterim ama. Çünkü Ahıska Türklüğü meselesi çok önemli.
Herkes bilir bizi.
Geriye dönüşle ilgili de bugünler itibariyle çok çalışmalar var. İnşallah Hem Karabağ meselesinde hem Ahıska meselesinde ve Türk dünyası meselesinde önemli ve güzel gelişmeler olacak diyorum.
Hazır. Evet.
Ahıska bir gül idi gitti, bir ehli dil idi gitti. Söyleyin Sultan Mahmud'a İstanbul'un kilidi gitti. Ahıska bizim için çok önemli. Ben giderken bunu size hediye edeceğim.
Çok sağ olun.
Oruçla, Ramazan'la aramız nasıl arkadaşlar?
Ben 10 yaşından beri tutuyorum.
Evet, biz de küçüklüğümüzden beri tutuyoruz ve devam edeceğiz inşallah.
Maşallah. Evet.
Evet, ben de çocukluktan 13 yaşından beri tutuyorum.
Ben de lise döneminden öyle 9. sınıftan öyle tutuyoruz. Ara sıra yani bazen olur ki hastalık falan olur. Ondan dolayı tutamadığım zamanlar olmuş ama böyle tutuyoruz.
Evet.
İyi.
Aşkların en güzeli ilahi olan aşktır. Tabii beşeri aşk da önemlidir ama ilahi aşk da çok önemlidir. İnsanın hem bedenini hem nefsini kontrol altına alması için aslında oruç bizim için çok önemli. Şimdi ezan vakti de yaklaşıyor. Soframıza geçeceğiz, iftarımızı edeceğiz ama sohbete sofrada devam edeceğiz inşallah.
İnşallah.
Tamam.
Buyurun arkadaşlar.
Teşekkürler.
Buyurun. Evet arkadaşlar, iftarı bekliyoruz hep beraber. Güzel bir sofra hazırladı hanım özellikle.
Emeğinize sağlık, sağ olun.
Teşekkürler.
Ben şöyle kısaca yemeklerden bahsedeyim.
Ellerinize sağlık.
Mutlaka bildiğiniz şeyler vardır ama biz yöresel de bir yemek hazırladık size bu sofrada. Tabii hanım hazırladı.
Teşekkürler.
Bu arada eşim Ürgüplü.
Ellerine sağlık.
Biliyorsunuz Ürgüp peri bacalığıyla meşhur. Yalnız ben evlenirken peri bacaların hepsini dolaştım. Bir tane peri vardı. Onu aldım. Siz boşuna o bacaları dolaşmayın. O da yanımda oturuyor zaten. Tabii dolmalarımız var, sarmalarımız var. Bunları biliyorsunuzdur ama özellikle ben Karadenizliyim. Orada sinori denen, sinor denen bir yemeğimiz var. Aslında bu mantının farklı bir çeşidi.
Bizde de var.
Evet. Onu da tadacağız inşallah iftardan sonra. Tabii Ürgüp'ün meşhur üzüm hoşafı var. Ürgüp'ün üzüm bağları meşhur tabii.
Üzüm bağları meşhur.
Bunların dışında kebap da var. Hanım bahsetsin o kebapta.
Evet, Antep yöresine ait bir yemek. Bizim yöreye ait değil ama sonuçta Türkiye'ye mal olmuş bir yemek. Soframızda yeşilliklerimiz var bahçemizden.
Kendi elinizle yetiştirdiğiniz.
Kendimiz yetiştirdiğimiz organik aynı zamanda.
Evet.
Her şey çok güzel gözüküyor. Emeğinize, ellerinize sağlık gerçekten.
Ellerinize sağlık. Çok zahmet vermişsiniz.
Siz çok acıktınız herhalde.
Ben biraz acıkırım öyle.
Evet.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar tabii Ramazan deyince hep akla oruç geliyor. Ama bizim unutmamamız gereken bir şey var. Aslında oruç dediğimiz şey nefsimizle bir mücadeledir. Yani biz edebiyatta meseleye şöyle bakarız. Tasavvufta da öyledir aslında.
İki önemli şey vardır insanda. Birisi gönül, birisi de akıl. Şimdi bu ikisi bir savaş halindedir devamlı. Akıl nefisle mücadelede aslında nefsin istediklerini yapmamızı söyler. Ama gönül aslında Allah'a bağlı olduğu için gönül Yunus'ta da Mevlana'da da Allah'ın evidir. Gönül devamlı o nefisle mücadele etmemizi ister. Şimdi akıl eğer gönlüne sahip olursa o zaman insan nefsine yenilebilir. Gönül eğer aklı yenerse işte o zaman nefsimiz karşısında bir zafer kazanırız. Şimdi biz bugün itibariyle bir zafer kazandık. Biraz sonra ezan okunacak inşallah ve iftarımızı açacağız. Allah inşallah tuttuğumuz oruçları kabul edecek diye düşünüyorum. Ama ezanı beklerken gelin bir şiirle biz ezana bir güzel bir çağrı gönderelim. O şiir de benden olsun isterseniz.
Teşekkürler.
Aruz'da yazdığım şiirlerden bir dörtlük. Susmakta beşer, duydu mu isminle ezanı, eller göğe kalkmış okur aşkınla duanı. Rahmet bizi bulmaz diye vehmetse de insan, Ya Rab dağıtırsın kulun andıkça şifanı. Biz Mevla'yı ne kadar çok anarsak, Mevla'ya ne kadar çok yaklaşırsak, o güzel nimetlerinden bize o kadar çok verecektir. Ve ben şimdi ezanın sesini duyuyorum. O güzel çağrıyı duyuyorum.
Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Nasıl, beğendiniz mi yemeklerin lezzetini?
Çok beğendim.
Çok güzel. Çok güzel.
Çok güzel gerçekten, emeğinize sağlık.
Ellerinize sağlık. Allah var etsin.
Evet, bu pilavda tavuk suyu ve özellikle tereyağı kullanıldığı zaman daha lezzetli oluyor. Sarmalarda zaten zeytinyağı kullanılıyor. Bu sinorda da işte biberi yağda kızartıp onun üzerine Koyuyorsunuz. Ama insan aç olunca aslında yediği her şey de güzel oluyor. Lezzetli oluyor. Ama ben yemek yerken sizin kendi ülkeniz demeyeceğim aslında, Türklük bir olan bir şey. Sizin kendi kültürünüzden de örnekler vermenizi isterim. Şiir olabilir bu, müzik olabilir, ne bileyim belki mugam olabilir Azerbaycanlı kardeşimiz için. Böyle örnekler verirseniz soframız daha da şen olacaktır.
Ben biliyorsunuz Ahıska Türk'üyüm. Bizim çok büyük, çok güçlü bir tarihimiz var bence. Ne yazık ki çok bilinmeyen bir tarihimiz var ama çok güzel şiirlerimiz var, çok güzel sanat eserlerimiz var. Ben bir tane çok sevdiğim şiirin birkaç satırını okumak isterim.
Buyurun.
Biliyor musun çocuğum? Ahıska Türk'ün kim olduğunu biliyor musun? 41 yılın Rus-Alman Savaşı kasıp kavuranda eli obayı, sürgüne hükmedilmiş talihsiz başı. Ama sonunda geldik ya Türkiye gibi ulu bir ülkeye. Osmanlı'nın başında tac olan, düşmanın gözünde yaş olan, dedemin, babamın yerine toprağımı öpüp de gözlerimi sürmeye, ay yıldızlı bayrağımın altında ben Türk'üm, Türk'üm diye durmaya. Yani bizim için gerçekten Türkiye, tarihimiz, ana vatanımız çok önemli. Dediğim gibi önce de söyledim, burada okumak, burada bulmak bizim için büyük bir şans, büyük bir minnet gerçekten. Bugün burada sizinle aynı sofrada oturmak bizim için çok büyük bir gurur. Sağ olun, teşekkür ederiz. Kesinize ömrünüze bereket.
Allah can sağlığı versin.
Amin.
Ahıska Türklerinin meselesi de, Azerbaycan Türklerinin meselesi de ki biz Azerbaycan'a şöyle bakarız aslında. Bir Batı Azerbaycan var. Yani Karabağ'a öyle bakarız. İran'daki Güney Azerbaycan deriz sonuçta. Ama Azerbaycan bir bütündür. Türk dünyası bir bütündür. Şiirin bir sofrada dillendirilmesi o yemeğe de lezzet katar. O yüzden de size teşekkür ediyorum. Ama şiir okunduğu zaman bunun yanında musiki de olmalı. Eğer musiki olmazsa ben sizin kendi müziklerinizden böyle küçük de olsa bir kuble bir şey okuyabilseniz, bilmiyorum hangi arkadaş okuyacak ama o lezzet daha da artacaktır.
Şey, ama ben <laughs> Kazakça bir şarkı söylemek istiyorum.
Herkes sizi gösterdi. Olur.
Bunu çocukluktan çok duydum. Dedem her zaman bana bu şarkını söyledi. Şey, bir bala Kazakçada ama Türkçede bir çocuk diye. Taldan tayaq jas bala, ay, dayanbaydı ау tawdan túlki kórse de, Аянбай да үгей ай, ән салшы бір бала, қос етек боран бел қуалай соғар қоңыр жел.
Harika.
Teşekkür ederim.
Şimdi Orhun'a gelelim. Orhun da küçükken yani gitar çalıyordu. Güzel bir gitar çalıyordu. Böyle küçük besteler de yapıyordu. Sonra bıraktı bilgisayara, programlara yöneldi falan. İnsan mutlu olduğu işi yapmalı. Yani Orhun keşke musikiye devam etseydi. Ara ara gene alıp böyle gitarıyla bir şeyler çalıyor ama inşallah mutlu olacağınız işlerde çalışırsınız. Çünkü dünyanın sorunu bu aslında. Türkiye'nin de sorunu bu. İnsanlar çalıştıkları işlerde mutlu olmuyorlar. Ama ben kendim için şunu söyleyebilirim. Ben mutlu olan insanlardan birisiyim. Çünkü sevdiğim işi yapıyorum. Mesela şiir, edebiyat, işte kültür, sanat. Bazen binlerce kilometre yol kat ediyorsunuz. Bir şiir okumak için gidiyorsunuz. Bazen zamanınız yok. Ailenizden zaman alıyorsunuz, feragat ediyorsunuz birçok şeyden. Ama ortaya bir eser çıktığı zaman, ortaya bir güzellik çıktığı zaman o zaman o sizi mutlu ediyor. Ve belki de bu eserler ya da yaptığımız o güzel işler insanların bize dua etmesine ve bizim de birçok şeyden, olumsuzluktan kurtulmamıza sebep oluyor diye düşünüyorum. Bir yıl 12 ay ve bu 12 ay içerisinde aslında en önemli olan ayımız Ramazan ayıdır. Kırgızistan'da, Kazakistan'da, Azerbaycan'da da Ahıska Türkleri için, bütün Türk dünyası için aslında Müslüman olan herkes için en önemli şey odur. Belki Ramazan bitince hani oruç bitti diye sevinebiliriz. Aslında üzülmemiz lazım. Niye üzülmemiz lazım? Çünkü Ramazan ayında yani oruç tutarken Mevla'ya daha yakın oluyoruz.
Evet.
Kendimizi böyle kontrol altında tutuyoruz. Sadece yeme içme noktasında değil, her konuda kontrol altında tutuyoruz. Ben özlüyorum. Gerçekten özlüyorum Ramazan'ı. Hani 12 ay olmasın ama bir de şeyi düşünüyorum. Acaba bir sonraki Ramazan'a nefes alıyor olacak mıyım?
Evet.
Yaşayacak mıyız? Bu da çok önemli. Dua gerçekten önemli. O yüzden Ramazan ayının öyle bir ulviyeti, öyle bir kutsiyeti, ne bileyim öyle bir ışığı var ki orada kılınan namazlar da, orada edilen dualar da çok böyle daha güzel oluyor. Siz ne dersiniz bu konuda?
Evet, gerçekten ben de katılıyorum size, çok doğru söylüyorsunuz. Mesela ben çocukluktan oruç tutuyorum ama evde sadece ben tuttum. O yüzden biraz şey, annelerim, babalarım önceden şey Rus şey, o Sovyet ülkelerinin şey Karaman'da olduğu için biraz anlamadı. Onlar için yasak oldu. Şey şimdi inşallah Kazakistan'da gençlerin hepsi oruç tutuyor, şey namaz kılıyorlar, evet.
Maşallah.
O yüzden gerçekten ben de özlüyorum. Çünkü bir ay içinde sen kendini de toparlıyorsun mesela. Allah'tan mesela ne dilek, hangi dileklerin var onu hepsini soruyorsun mesela. Böyle bir yakın gibi şey, biraz da olsa çok yakın gibi şey kendinde hissediyorsun. O yüzden biraz böyle bir ay içinde sadece şey oruç Ramazan diye oruç Ramazan değil mesela başka her gün mesela sen güneş görüyorsun. Böyle bir şeyleri sen farklı görmeye başlıyorsun gerçekten. Çünkü ellerin olsun mesela gözlerine bakıyorsun mesela insanlarla konuşuyorsun, böyle sohbet ediyorsun. Her zaman Ramazan hakkında mesela sohbet olduğu için biraz çok çok şeyler düşünüyorsun. Kendine çok şeyler öğreniyorsun. O yüzden güzel bence.
Peki çok böyle farklı bir soru soracağım. Acaba hepimiz cennete gitmek istiyoruz. Acaba cennette bir özlem var mı sizce? Şimdi cennete gittiğimizi varsayın. İstediğimiz her şey orada olacak. Mevla öyle diyor. Cennette bir özlem var mıdır sizce?
Bence vardır yani. Bir de
Nasıl bir özlem olabilir? İstediğin her şey ayağına geliyor. Her şeyi yapıyorsun.
yani ne bileyim bir şey elde etmek için bence onu ilk önce hak etmek gerekiyor ya.
Hı hı.
Hani bunun bir özlemi olabilir mesela. Her şeyin hemen elinde olması belki o kadar da yani nasıl diyeyim? Bu dünyada ben her zaman emeğimin karşılığını almak isterim. Ve bence bu en doğrusu.
Evet.
O yüzden ama bu da şey olarak yani buradaki yani yaşamamızdan kaynaklı cennetteki ödüllerimiz olabilir. Öyle düşünebilirim.
Evet. Özlem nerede biliyor musunuz? Cennette özlem var. Şimdi cennete inşallah hepimiz gideceğiz. Bu oruçlarımız kabul olacak.
Amin.
Bizim şefaatçimiz olacak diye düşünüyorum. Ve cennetteki özlem Mevla'yı görme özlemidir. Çünkü cennete gittiğimiz zaman inşallah onu, o cemalini bilemiyoruz artık. Nasıl bir şey onu da bilemiyoruz ama biliyorsunuz Hazreti Musa bile onun cemaline dayanamadı. Oradaki mertebelerimiz yüksek olursa her dem, her an onu görebilirsek, böyle diyelim ben basit indirsem haftada bir, ayda bir, senede bir görecek insanlar da olabilir. İşte o görme anından diğer görme anına kadar o neyse artık işte aslında büyük özlem o olacaktır. Ama biz tuttuğumuz oruçlarla hem Ramazan'da hem kıldığımız namazlarla ona yaklaşıyoruz. Nasıl tekbir aldığımız zaman Kabe'yi görüyorsak, onun huzurunda kendimizi hissediyorsak, onun cemalini görmesek bile ruhen ona yaklaşıyoruz.
Evet. Bütün güzellikler bizim için bir nimet. Bu sofradakiler de bir nimet. Ama nimete de şükretmek lazım. O yüzden şükür de dua ile olur. Sadece bu sözle olmaz. Bu gözle de olur, bu kulakla da olur, bu nefesle de olur, bu akılla da olur, bu gönülle de olur. Ama biz sözle de bir dua edelim. Mevla'ya bir şükredelim bu nimetler için. Yüzünüzden anladığım kadarıyla herhalde duayı siz yapacaksınız.
Olur. İlk olarak tabii ki de hepinize teşekkür ederiz. Emeğinize sağlık, kesenize, ömrünüze bereket, çok sağ olun.
Sağ olun.
Ama tabii ki de ilk olarak Büyük Rabbimize şükretmemiz gerekiyor. Müsaade ederseniz. Allah'ım bu güzel nimetler için, bu güzel sofra için, bu güzel günler, bu güzel ay için sana 100.000 hesapsız teşekkürler. Her daim hep birlikte barış, huzur, mutluluk, bereket, hürmet içinde olalım.
Amin.
Allah'ım sevdiklerimizi eksik eyleme. Her zaman, her dem doğru yol göster, kötü yoldan koru, kol kanat gel.
Ben de şöyle diyeyim. Allah'ım aileme, Türk dünyasından bu güzel insanları misafir etme fırsatı verdiğin ve TRT Avaz ve Bereket Sofrası kanalıyla bütün Türk dünyasına bu güzel duayı etmeyi bana nasip ettiğin için sana sonsuz şükürler olsun.
Amin.
Amin. Arkadaşlar bir elin 5 parmağı var ve siz bu akşam iftarda Parmaksız ailesinin misafiri oldunuz.
Teşekkürler.
Şimdi Azerbaycan'dan,
Teşekkürler.
Kazakistan.
Kazakistan'dan, Kırgızistan'dan ve Ahıska Türklerinden, Özbekistan'dan 4 parmak ediyor.
Kırgızistan.
Ama geri kalan Türk dünyasındaki bütün bizim soydaşlarımız, bizim kardeşlerimiz de 5. parmak olmuş oluyor. Ve artık Parmaksız ailesi sizlerin sayesinde, bu güzel sohbet sayesinde parmaksız değil. Tabii tatlılarımız var, karpuzumuz var, çayımız var. Ama her güzelliğinde bir sonu var. O sona geçmeden önce ben kitaplarımdan size hediye edeceğim ama bir hikayesi var bu kitabın. Hasretin Narında kitabımın. Bu kapakta gördüğümüz bir kelebek. Orhun bu kelebeği bizim yeşilliklerin üzerinde bulmuştu ama tırtıl halindeydi. Biz bu kelebeği aldık. Yaklaşık bir ay besledik. Kozasını ördü.
Kış dönemi.
Kış dönemiydi, bakın Kasım ayıydı. Sonra kozadan çıktı kelebek olarak. Bir hafta 10 gün yaşadı. Eşim de onun fotoğrafını çekmiş. Ben de o kelebek bir hafta 10 gün sonra ölünce bu kitaba kapak olarak onu koydum. Artık o yaşıyor. Ama unutmayalım ki bu dünya da bizim kozamız. Ve bu kozayı bir gün biz aslında ölümle boyut değiştirerek, ahirete giderek kıracağız ve asıl olan dünyaya ulaşacağız. O yüzden Kelebek halinde yaşarken, aynı benim Kelebek Ömrümde şiirimde olduğu gibi, hiçbir zaman asıl diyarı unutmamamız lazım. Ama unutmamamız gereken başka bir şey daha var. Bu güzelliği bütün Türk dünyasına, sizlerin sayesinde ve bizlerin sayesinde ulaştıran TRT Avaz'a, bizim avazımız olduğu için ve bereket sofrasına bizim soframızın bereketi olduğu için de teşekkür ediyoruz. Biz her zaman sizi bekleriz. Sadece bu iftarda değil, bu Ramazan'da değil. Ne zaman isterseniz gelin, kapımız
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
sizlere açık.
Çok sağ olun. Biz sizi bekleriz. Çok
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun.
teşekkür ederiz.
Biz de bekleriz Kırgızistan, Kazakistan
Biz de
Evet.
olsun.
Geleceğiz.
Azerbaycan'da bekleriz.
Gelin.
Hiç şüphen olmasın, geleceğiz.
Evet. <laughs>
İnşallah.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Biz size teşekkür ederiz.
Herkese.
Çok sağ olun.
Allah razı olsun.
Evet, Mevlana diyor ki söz az ve öz gerektirir ve selam diyor. Ben kitaplarımı size hediye ediyorum.
Teşekkür ederim.
Güzel günlerde okuyun ve bizleri hiç
Teşekkürler. Allah razı olsun.
Sağ olun.
unutmayın.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
İnsanlığı hiç unutmayın. Türk dünyasını hiçbir zaman unutmayın.
İnşallah.
Çok sağ olun.
Teşekkürler.